Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Manisa ili Turgutlu ilçesi Çatalköprü Mahallesi Muhtarı Ramazan Yalçıntürk ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun efendim.
Tamam.
Sayın izleyiciler, daha önceki muhtarımızla röportaj yapmıştık. O arkadaşımız 30 Mart 2014 günü yapılan seçimlerde tekrar muhtar seçilmişti. Ancak Haziran ayında vefat etti.
Evet.
Allah rahmet eylesin diyoruz. Güzel bir insandı. Çatalköprü'nün ismini almış olduğu Çatalköprü'nün yanında röportaj yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası dere üzerinde, derenin içerisinden geçtiği bir mahalle değil mi efendim?
Evet.
Önceden köylü mahalle oldu. Karşınıza kaç aday çıktı muhtarım?
Bir tane aday var.
Bir aday çıktı.
Bir tane.
Kaç oy fark attınız?
25 tane.
25 oy. Seçimlerde bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte bu köprünün üstünü asfalt yaptıracağım.
Hayır hayır. Ben zaten geçmiş vefat eden muhtarın azasıydım.
Evet.
Yani gene çalıştık herhalde biraz.
Evet.
Aday olduk. Bir vaatte bulunmadım yani.
Hiçbir vaatte bulunmadım.
Hayır. Sadece aday oldum.
Evet. Halk sizi kişiliğinizden dolayı tercih etti.
Evet.
Soruyoruz efendim. Biz aynı zamanda muhtar arkadaşımız bu mahallenin ikinci mahalle muhtarı olarak tarihe geçiyor sayın izleyiciler. Birinci mahalle muhtarı Mustafa Dindar'dı değil mi efendim?
Evet.
Evet. Allah rahmet eylesin diyoruz. İşte tüm şehir yasasıyla köyler yeni mahalle dönüştü. Ancak işte böyle bu dünya gelip geçici sayın izleyiciler. Hepimiz bu dünyadan göçüp gideceğiz. Yani baki olan değil mi efendim?
Evet.
Hizmetlerimiz olacak. Allah razı olsun.
Tabii tabii. Evet.
Evet, muhtarımız bir hizmet yaparsa insanlar sabah işte şu muhtarımız da şu hizmeti yaptı, Allah razı olsun diyecek. Biz de muhtarımıza soruyoruz. Hiç hizmet yaptırdınız mı efendim?
Daha da zaten bir sene, şöyle bir ay oldu ben seçileli yani.
Evet, 7 Haziran seçimlerinde arkadaşımız.
Evet.
O zamana kadar da vekillik yaptın değil mi?
Azaydım ben, azaydım.
Azalık yaptın mı o zaman?
Evet, yaptım.
Evet, o zaman da yani yine bir yıla yakın vekillik yaptın.
Benim önümde birinci aza vardı, o vekildi. Ben arkasına azaydım yani.
Evet. Yine azaydın.
Evet.
Evet. O arkadaş da aday oldu mu?
O arkadaş aday olmadı.
Olmadı değil mi?
Evet, olmadı.
Baktı ki muhtarlık zor.
Bilmiyorum, ben o konuda bir şey konuşmadım ama aday olmadı yani o.
Evet.
Evet.
Evet muhtarım. Altyapısı kanalizasyonu var mı mahallemizin?
Yok.
Yok. Müracaat ettiniz mi seçildikten sonra?
Evet, evet, yaptık.
Müracaat ettiniz. Maske geldi baktım efendim. Şu zaman yapılacağını söyledi mi?
Geldi bak. Evet, söyledik.
Ne zaman yapılacakmış efendim?
Bir iki sene içinde altyapı getireceğiz dedi.
Bir iki sene içinde. Galiba 2017 sonuna kadar altyapısız köy kalmayacağını belirtmiş.
Evet. Aynen.
Mahalleye dönüşen köy Sayın Cengiz Ergün.
Evet.
İyi bir arkadaşımız. Buradan da selamlarımızı iletiyoruz. Kendisiyle 2013 yılında işte bu tüm şehir yasası yeni geçmişti meclisten. Mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ediyordu Cengiz Ergün ve güzel çalışmalarının karşılığını da aldı değil mi efendim?
Evet.
Evet. Mahallemize hizmet yaptım o zaman efendim. Büyükşehir yasası geçtikten sonra Cengiz Ergün. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne hizmet aldık mı daha doğrusu?
Köyün girişine bir tane kiraz alım yeri yaptık.
Evet.
Onu da belediye başkanımız Turgay Şirin bize söz vermişti yani.
Evet.
Biz de destek verdik biraz seçimlerde ona.
Evet. Evet.
Kiraz alım yeri yapıldı yani köyün girişine.
Yapıldı.
Evet.
Nasıl bu sene kirazlar fiyat yaptı mı efendim? Fiyatı iyi miydi? Tatmin edici miydi?
Kiraz fiyatları aşağısı biraz iyiydi. Bizim köyde buranın yukarısı biraz düşük yani.
Düştü ya değil mi? Burası erken çıktı galiba.
Evet, düşük. Erken çıkması evet. Ondan biraz avantajı var yani.
Erken çıkması avantajı oldu sayın izleyiciler.
Evet.
Çünkü az önceki bir arkadaşımız dedi ki kirazları toplamadık, başında kaldı dedi.
Evet, evet. Yukarıda
Çünkü evet işçinin ücreti karşılamıyor. Evet.
öyle.
Evet. Sokaklarımızın parke taşı tamamlandı mı efendim?
Arkadaşlar biz belediyeye verdik. Metrekare gelecek yani.
Şöyle gelebilirsiniz, siz oradan alabilir.
Yok fark etmez, ben şey Tamam devam et.
Evet, hatıra kalır size de.
Ben bölmeyeyim muhabbeti bozmasın.
Muhtar arkadaşımızın o oğlu mu?
Oğul oluyor. Oğul. Evet.
Maşallah maşallah. Muhtarım gençsiniz ya.
Evet.
Evet. Bu gençliği neye borçluyuz?
Bilmiyorum.
Evet. Oğlunuz ismi ne efendim?
Evet.
Yunus Yalçın.
Yunus Yalçıntürk. Evet sayın izleyiciler, Yunus Yalçıntürk inşallah yaşadığı müddetçe bunu internetten izleme şansına sahip olacak.
İnşallah inşallah.
Yeri gelmişken bu şiirimi de her ilçede bir yerde okuyorum. Burada okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktır, savrulmuş çöl olduk. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Değil mi arkadaşlar?
Evet, haklısın.
Mutlak göçüp gideceğiz. Onun için bizim amacımız muhtarlarımızı tarihe not düşmek. Tarihe geçiriyoruz. Dünyanın arama motoruna atıyoruz. Bu muhtarımın oğlu Amerika'ya da gitse, Çin'e de gitse, Yemen'e de gitse, Arabistan'a da gitse orada Turgutlu Çatalköprü Mahallesi muhtarı dediğinde izleyecek.
Zaten muhtarlar bel kemiği. Halkla kaynaşan en önemli nokta yani.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Halk ile devlet arasında köprü görevi gören yönetici, seçilmiş yönetici.
Tabii tabii.
Seçilmiş yöneticimizin devlet sosyal güvenlik primini yatırıyorum efendim.
Ben kendim yatırıyorum. Şu anda yatırmıyorum.
Yatırmalı mı muhtarım?
Yatırmalı tabii.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarlarımızın sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyor. Bununla da ilgili muhtarlarımızla birlikte kamuoyu oluşturuyoruz. İnşallah bu yeni hükümet kurulduğunda bu işin de çözüme kavuşmasını
İnşallah.
İnşallah temennimiz öyle inşallah.
için mücadele edeceğiz. Daha önce muhtarların aylık ödenekleri 400 lira civarındaydı.
Evet.
İlk etapta 875 liraya yükseldi. 2014 Ocak ayından itibaren şu anda da 945 lira civarına gelecek gelen zamlarla birlikte 901 lira alıyorlardı arkadaşlar, 26 kuruş. Biz işte muhtarlara bunu da yeterli görmüyoruz. Çünkü sosyal güvenlik primleri yatırılmıyor. Neden yatırılmalı? Çünkü muhtarlarımızı halk seçiyor.
Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilmiş. Seçilmiş yönetici. Değil mi efendim?
Tabii ki.
Seçilmiş yönetici olduğu için muhtarlarımızın sosyal güvenlik primini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Hükümet kurulduktan sonra ilgili bakanlarımızla, başbakan yardımcımızla bu konuyu da görüşerek inşallah bunun da çözüm bulmasını başaracağız muhtarlarımız desteği sayesinde ve bizim kamuoyu oluşturarak konunun üstesinden geleceğimize inanıyoruz.
İnşallah.
Muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Var.
Tabii ki karşıda. Burası bizim marangozhane dükkanımız da.
Karşı. Evet.
Evet.
Evet, orada bayraklar dalgalanıyor. Oranın da resmini çekelim sayın izleyiciler.
Zaten karşı karşıya.
Bilgisayarımız, yazıcımız var mı efendim?
Bilgisayarımız var.
Var. Kullanıyorsunuz mu? İnternet var mı?
İnternet bağlantısı yok yalnız. Ben daha yeni.
İnternet yok. Bunu alabiliriz. Bunu da kullanıyor.
Tabii tabii.
Bunu alabiliriz.
Gerekli çalışmalar yapılacak.
Oğlunuz evet.
En kısa zamanda buraya güvenlik kamerası ve benzeri şeyler, hizmetlerimiz olacak yani.
Evet. O iyi konuya değindi. Biz mutlaka mahalleye dönüşen köylere de MOBESE kamerası kurulmasını istiyoruz devlet tarafından.
Evet.
Neden? Çünkü merkezin her caddesine, sokağına devlet tarafından MOBESE kamerası yerleştirilmiş. Madem burası da mahalle oldu diyoruz, değil mi efendim? Burası da mahalle.
Yani evet.
Devlet tarafından buranın da güvenlik MOBESE kamerasının kurulmasını istiyoruz. Arkadaşımız bu konuyu gündeme getirdiği için de genç arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet. Ne mezunuyuz efendim?
Ben üniversite birinci sınıfıyım.
Hangi bölüm okuyorsunuz efendim?
Tarih bölümünü okuyorum.
Tarih bölümü. İnşallah güzel, bölümünüz güzel.
İkinci bir üniversite olarak adalet bölümü okuyorum. Açıktan yani.
Çok iyi. İşte sayın izleyiciler, eğitim her zaman önemli. Bu nedenle mutlaka gençlerimizi, çocuklarımızı daha iyi bir eğitim almasını için mücadele edeceğiz.
Ama şu an asıl mesleğim marangozluk yani. Babamla baba oğul çalışıyoruz burada, öyle diyeyim.
Çok güzel.
Evet.
Ama okuyorsun neticede, değil mi efendim?
Tabii tabii.
Nerede okuyorsun?
Şu an yaz tatilindeyim. Aydın'dayım.
Aydın'da okuyorsun. Evet, Aydın'da.
Adnan Menderes Üniversitesi.
Evet, Aydın'da güzel bir ilimiz sayın izleyiciler. Aydın'a gittik. İşte ilk incir Türkiye'de nerede yetişiyor? Turgut ilçesinde yetişiyor. Kurudere'de yetişiyor. 20 gün önce başladı ve bitti. 15 günde bitiyor. İnanamıyorlar yani nasıl orada yetişir diye. Ama biz daha önce bunu da yayınladık. Onun için görsel olarak da şimdi çekiyoruz. Bu konunu da Türkiye'de tanıtıyoruz. Evet muhtarım, mahallemize ilk hizmet ne yapılmalı?
İlk hizmet altyapı.
Altyapı yapılmalı değil mi efendim? Sokaklar parke taşı bitti mi efendim?
Arkadaşlar sorun yok. Altyapıda sorun yok.
Altyapı önemli diyor.
Evet.
Altyapı olmazsa olmazımız. İçme suyunda sorun var mı efendim?
Yok.
Köyümüzün su sıkıntısı yok Allah'a şükür.
Su sıkıntısı yok. Çatalköprü işte burada dere akıyor. Bu dere devamlı akar değil mi efendim?
Derelerimiz maşallah.
Yok.
Evet.
Devamlı akar.
Evet. 50 yıl sonra, 100 yıl sonra bu mahallenin gençleri bu internet aç, bu röportajı izleyecekler. Onlara ne mesaj vermek istersiniz? Oğlunuz o zaman belki 70-80 yaşında olacak. Allah ömür verirse.
Evet.
Evet muhtarım. Ne o? Mesajımız ne olur? Mahallemiz ne zaman köy oldu? Merak ederler. Değil mi efendim?
Yani ben köyün bu güzelliğinin bozulmasını istemiyorum yani. Bu şekilde yeşil, yeşil bu şekilde
Yani
Yeşil kalsın değil mi?
tabii yeşil kalsın.
Yeşil Çatalköprü olsun.
şu an
Tabii aynen.
Evet.
Yani
2015 yılındayız.
Evet.
betonlaşmaya bu şekilde yeşil kalsın yani.
Betonlaşmaya hayır diyoruz.
Tabii tabii.
Değil mi efendim? En güzel mesajı verdi muhtarımız. Sayın izleyiciler.
Doğamız
Uzun yaşamanın sırrının da temiz havada olduğunu belirtmek istiyorum. Muhammed Bey bunu da gösterirsen. Türkiye'nin en yaşlı bayanı ve dünyada da ikinci sırada sayın izleyiciler. Mersin Gülnar ilçesinde Ayvacık mahallesinde yaşıyor. Asıl 3 yaşındayken İzmir'den gitmiş. Orası yayla, Yörüklerin olduğu bir yer. 1903 doğumlu, 112 yaşında Türkiye'nin en yaşlı bayanı ve dünyada da ikinci sırada, bundan bir yaş büyük Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Bundan 116 ve 117 yaşında olan ninelerimiz Çin'de, Japonya'da vardı. Onlar vefat ettiler sayın izleyiciler. En yaşlı şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde, bundan bir yaş büyük. Ve Türkiye'deki biz bu değerleri de tüm dünyaya tanıtıyoruz. Muhtarımın mesajı çok önemli. Çünkü uzun yaşamanın sırrı bir, temiz havada gizli; iki, stressiz yaşamada gizli. Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarımıza. Görevinde başarılar diliyoruz sayın izleyiciler.
Biz de teşekkür.